Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir video çekeceğiz ve evet, oyunun adı bir şey oyunuydu. Kaçama oyunu, neyse. Oyunun adını unuttum. Evet, burada ne yazıyor? Tüy bitir. Neyse arkadaşlar, bunu boş verin. Şey, bunu ben önceden oynamıştım. Ve bir de oynamışken videosunu atayım dedim. Dedim öyle. Ve oyun, oyun şöyle bir şey. Burada bir şeyler var böyle tüy tut falan diyor. Bunları tutuyorsunuz. Buraya doğru getirip böyle güç kazanıyorsunuz. Ondan sonra buralarda şey harita kaldırıyorsunuz. Güzel öyle bir şeyler. Bunları böyle tutuyorsunuz. Ama güçlere göre bunlar. Yani e, mesela gücünüz çok zayıfsa bunları tutun arkadaşlar. Bunlar şöyle tüy tut yazıyor, onları tutun. Öyle yani. İşte neyse. Şuraya kaldıralım. Yani ve güçlendikçe de arkadaşlar bakın. Ben yaptığım gibi bunu bu şuradaki yeri görüp basılı tutup böyle çekip böyle şuradan yeni haritalar açıyorsunuz. Böyle yeni bir harita var. Burada da öyle yapıyorsunuz. Yani de, orada dediğim gibi eşya alıp böyle buraya geçirip şey böyle eşya alıp böyle geçirip şey güç kazanıp şöyle bakın ekran güç geldi. Sağ çalışıp karşılarına bunları çekiyorsunuz yani öyle bir şey. Şey böyle protein bak arıyorsun mesela yani böyle bir şey, şuna bakın. Oha! Yani bu nasıl buraya geldi? Bebek mi? Şuna bakın arkadaşlar, bebek olarak da buraya başardığı şeyler. Yani burada da öyle ve sadece şey bir tane şey alamıyorsunuz. Böyle bu şöyle alabildiğiniz kadar alabiliyorsunuz. Mesela ben bundan beş tane alabiliyorum. Ama sadece bu bölümde değil. Yani her bölümde istediğiniz kadar alabiliyorsunuz böyle ama istediğiniz kadar derken o kadar güçlü değil. Değil. Mesela ben üç tane tutabiliyorum. Bir tane, dört tane de patates alabiliyorum öyle. Böyle üç tane tavuk alabiliyorum. Böyle bende de ve şimdiden arkadaşlar bunu götürebiliyorum. Nasıl götürebiliyorsam. Hem de çok şeyce. Eğer çok bebek sadece bunları hepsini bir taşırsanız karakteriniz gitmez arkadaşlar. Ben vallahi diyorum gitmez yani karakteriniz. Öyle olduğu yerde de duruyor uçurma animasyonuyla.
Öyle yani. Burada da direkt geçiyoruz. Şöyle direkt geçelim. Böyle. Durun arkadaşlar, ben bunu bir şekilde geçmiştim. Ya da kalmış mıydım? Ha, geçmişim. Baba oraya bir şey. İşte burada kalmıştım arkadaşlar. Tam da burada. Yani. Öyle. Öyle avuç tutalım. Avuç tutuyor. Allah. Burada birazcık güç yapmam lazım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Ne kadar avuç oluyorsam alayım. Şöyle bakın arkadaşlar, dediğim gibi gidemiyorsunuz çok ağır oldukça. Öyle. Neyse, ben birazcık çalışayım şurada arkadaşlar. Şöyle bakın. Ama şuradaki şeye göre şuradaki şu işaretli şey var ya, bakın. Buna göre çalışabiliyoruz. Eğer bu sıfır olursa yani böyle şuna şey kaldıramıyorsunuz. Halde kaldırıyorsunuz. Çünkü şey onun dolu olması lazım. Mesela bunun kadar falan olması lazım yani öyle. Neyse biz hemen çalışalım. Evet, bitti. Ya o adam traktör kaldırıyor arkadaşlar. O adam bir sonraki bölüme geçmiş. Bir de bir şey neler var arkadaşlar. O sırada bakalım şöyle. Arkadaşlar bir şeyler var. Bunu da gördünüz. Bunu taşımaya çalışayım ya. Taşıyabilirsem. Alkışlıyorsunuz ve alkışlıyorsunuz ve like atıyorsunuz arkadaşlar. Ve evet, taşıyamıyorum arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar <laughs> arkadaşlar diyorum. Neyse. Evet. Taşımalık var yani. Oyun böyle. Bu boyunu bilenler ve tabuğunu taşıyabilenlere helal olsun. Bakınca arkadaşlar, benim boyumdan büyük traktör tut. Hatta bir tane alsam bile gidemiyorum. Bir tane bak. Gidemiyorum. Bir de dedim ki bundan sonraki iki levelde dediğim gibi aynı bakın. Öyle oluyor. Olduğu yerde yürüyor ve arada kendisi zıplıyor. Bakın, şu anda ben zıplıyorum. Çünkü zıplama tuşu beyaz oluyor. Şimdi hı, zıplama tuşu beyaz olmadan kendisi otomatik zıplıyor yani. Bakın şu anda kendim zıplıyorum. Ben basınca yani beyaz oluyor ve videomuz bu kadar mı olsun? Evet, videomuz bu kadar olsun. Ve görüşürüz. Bay bay.